Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA videoları çekeceğiz.
Ben de varım.
Yanımda da kuzenim var. Adı Yunus. Onun da kanalı var. Hadi başlayalım. Bu benim ilk videom. Yeni bir kanal açtım arkadaşlar. Lütfen beni yani böyle bir
Bu yan kanalı, ana kanalı da var. Ona da abone olmayı unutmayın.
Evet. Haydi başlayalım. Real Madrid atma. Aga be Sasuke. İsmi Sasuke. <laughs> FIFA'da ismi Sasuke ama takım Real Madrid. Aa. Tamam, hadi başlıyor arkadaşlar. Başlıyor. İşte. Mbappe. O. Sasuke. Adam iyi ya. Haydi. Şöyle geçelim direkt, hiç uğraşmayalım. Bu sohbet. Haydi başlayalım. Haydi. Haydi başladık. Arkadaşlar şöyle bir pas vereyim. Allah, topu yedirdik herhalde.
Video sonunda yorumlarda nasıl oynuyor yazmayı unutmayın.
Biraz telefon kasıyor arkadaşlar ya. Hop biraz değil biraz yani size kasma geliyorsa bayağı kasıyor ki oynayamıyorum ya, bu botu alıyor.
Kanka o ekran kaydından dolayı bilmiyorsun. Bir de video kanala abone olup like atıp yorum yazarsanız çok iyi olur.
Anam. Pasi. Hasi. Abi şu anda çok kötü oynuyorum ha. Çok kötü kasıyor, baksana kasmaya bak. Aga kasmaya baksana.
Efendim?
Kasmaya baksana.
Dur bakayım. Oğlum göremiyorum.
Oğlum bir kasıyor var ya, dur. Şunu şuraya koyayım.
Oğlum harbi çok kasıyor lan.
Değil mi? Bilmiyorum, onlar öyle geliyor ama baksana oğlum. Hadi geç geç geç. Ben öyle beklemiyorum. Santra'dan başladık.
Oğlum benim eski hesabım olaydı keşke. Oğlum benim eski hesabımda Ronaldo falan vardı var ya.
Allah bak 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 kasmaya bak, kasmaya bak. Oğlum o nasıl kasmaydı Allah.
Çok kasıyor. Kanka bu arada haberin olsun. Yerin yoksa video da çekemezsin.
Oğlum ha sonunda. Ben bir şey yaptım mı?
Gol.
Tamam ben de.
Gol mü attın kanka?
Yok. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Şut mu çeksem? Hadi bir kere şut çekeyim. Oğlum. Senin.
Hadi lan.
Hayır ya.
Ah be. Kaçtı.
O bu ota almış. Şu otaları hiç sevmiyorum, ota almayı.
Hadi inşallah gol atacağım.
Oğlum neden geri pas veriyor oğlum? Neyse.
Kanka ben de titan yapmakla uğraşıyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar. Allahu Ekber. Size böyle Brawl Stars PUBG videoları da açacağım, merak etmeyin.
Kanka FC'de kasıyorsa PUBG'de telefon alev alır.
Olabilir. Bak şimdi o da olabilir.
Oğlum ben var ya bir kere PUBG videosu çektim ya. Telefon alev aldı.
Kornel. Evet Kornel.
Kime? Şarkı var.
Hayır ya, çok kötü vurdum arkadaşlar. Oğlum çok kötü bir pozisyon kaçırdım.
Arkadan. Oğlum senin telefonun acaba kalitesi nasıl videonun? Çünkü kalite şeyleri var. Mesela 1080 bir şeyler var.
Bak topu aldım hemen şey yapıyor. Kim vuruyor lan? Ben böyle oynuyorum. Sen kimsin oğlum? Ben Real Madrid.
Real Madrid.
1-0 yeniliyorum. Bak kasma yüzünden ha adam.
Yeniliyorum.
Baksana oğlum şu kasma nasıl kasıyor.
Oğlum evet o ekran kaydından dolayı ya.
Dedim ya. Hadi hayır ya.
Kanka bu arada kaydın 15 dakikayı geçmesin. Tamam mı? Duydun mu? 15 dakikayı geçmesin. Neden biliyor musun?
Neden?
Kanka senin doğrulaman yok ya şu an. Doğrulaman yok değil mi? Kod falan gönderme diyorduk. Ha işte 15 dakikadan fazla çekebilirsen, çekersen yani videoyu atamazsın. Doğrulama ister.
Hayır. Adam top almadan koşuyor. <laughs> Ha, bak bu da aynısı mesela.
Kanka ben su içiyorum.
Baba arkadaşlar. İkiz.
Ha bu arada biz dedemgildeyiz ha. Bura bizim ev değil. Eren kuzenimin de evi değil. Kuzenlerimin de evi.
Arkadaşlar bu kasma size de geliyorsa yani bak şu anda çok kötü kasıyor, şu anda oynayamıyorum. Öyle yapmadım mı lan o? Evet. Şuraya oynayalım. Hadi ya, pas vermedi. Aldı topu Cristiano. Cristiano. Hadi. Allah. Yine yedirdik. Aa! Hayır, çok kötü bir pozisyon.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu annem niye gelmedi ya? Oğlum bunlar saat kaça kadar gelecek?
Bilmem.
Saat kaç? Oğlum bunlar Bunu 49'dan beri hala uyuyor mu? Arkadaşlar bu arada biz saat 5 gibi uyandık. Sabah 5.
Hasik.
Ama yeniden uyuduk yani.
Adamlar çok sağlam oynuyor ya. Bir de çok kötü kasıyor.
Saat
Oh, bak ama orada güzel bir orta açıyor.
döşekler serildi, biz yattık işte.
Burada da güzel vuruyor.
Ondan sonra ne olmuştu Eren? Biz yattık.
Arkadaşlar dün gece biz yatmadık. Sabah kadar şey telefon falan oynadık.
Oğlum ben hatırlamıyorum lan. Ha harbi. Biz var ya <laughs> saat 2.30'da yattık. Bu Eren gözünü dinlendireceğim bahanesiyle yattı. Ben de bunu uyandırıyorum 2'de 1. Bu sonra yine dalıyor. Ben yine uyandırıyorum, bu dalıyor. En son bana ne <laughs> dedim, yattım ben de. 5'te uyandık. 5'te uyanınca ne oldu? Yine telefonla oynadık. Ondan sonra yine uyuduk.
<laughs>
Saat 9 gibi yine telefonla oynamaya <laughs> başladık. Yani beyniniz durdu biliyorum ama.
Abo.
Abo. Eren galiba mıçtı.
Hayır ya. Aga.
Kanka senin kale nerede şu an?
O. Benim orada, onların orada.
Ha. Ha. Oğlum sesim yankılanıyor bak. <laughs> Oğlum çok kasıyor bu arada.
Oh, gol. 3-1.
Oğlum kalitesi düşmüş oyunun lan. Oğlum sen üşüyor musun lan?
Yok lan.
Oğlum battaniyeyi üstüne atmış ya. Ama
Aman ben ne diyorum buna? Aa.
kanka kayıt 8 dakika 45 saniye oldu.
Ve maç bitti.
Kanka şu kaydı başka bir yere neden biliyor musun?
3-1.
Evet arkadaşlar video şaka şaka.
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Hadi bay bay.